Merhabalar, ben Sevgi Önder, astroloji, tarot uzmanı, spiritüel danışman. Ekim ayı son burcumuz olan balıklarla devam edelim ve Ekim ayını burada sonlandıralım diyoruz. Ne diyoruz? YouTube ve Instagram adresim spiritüel danışman Sevgi'ye abone olmayı ve beğenmeyi sakın ola ki unutmuyoruz diyorum. Emeğe saygı. Evet, balıkları diyorum ki yani sıkıntılı bir yıl geçirmişsin. Aşkta da sıkıntılı, hanede de sıkıntılı, işte de sıkıntılı ama böyle bir Eylül ayı ile Ekim ayında toparlanma düzenine girmişsiniz. Haberiniz olsun. Bazen negatif enerji mi var üzerimde Sevgi abla diyorsan elbette ki var diye söylüyorum. Çok çok dualarda kalın. Çok çok zikretmeyi unutmayalım lütfen. Evet, hedefim var, hayallerim var. Ekim ayı senin için çok daha güzel geçecek. Yani kıpırdanmaya başlamışsınız. Eğitim alan balıklar için, yani eğitim sürecinde olan evlatlarımız için, kardeşlerim, abilerim için. Evet, dengelemişsin. Çok da güzel. Hızlandır. Daha güzel gidiyor. Aşk olayına geçirsek dedim ya az önce. Evli olanlar için inişte çıkışta bu maddiyatla alakalı olabilir. Parayla alakalı olabilir ama aşkım var Sevgi abla dersen uzun süreli bir aşkın inişli çıkışlı bir rolündesiniz. Sen onu üzüyorsun, o seni üzüyor, o seni anlamıyor, sen onu anlamıyorsun şeklinde ama bir türlü de kopamadığınız bir ilişkiniz var. Haberiniz olsun. Evet, mantığınızla hareket edin. Akılane davranmanızı istiyorum. Akli selim bir şekilde düşünürseniz parayla ilgili neler yapmanızın gerektiği görünüyor. Borçlarınızın var olduğu görünüyor. Geldiği gibi çabuk giden bir durum gibi görünüyor. Ama Ekim ayı senin için yeniden diriliş, yeniden yükselişlerin var gibi görünüyor. Bu da çok sevindirdi beni. İsminin soy ismi içerisinde E, N, R, A şeklinde birilerini tanıyor ise, bunlar seni üzmüşler ise çok da önemsemeni istemiyorum. Zaten görüşmelerim var. Bu iş alanında olabilir. İşte iş görüşmelerin olabilir. Kendi işinizse kendi işinizle alakalı olabilir. Sınavınızsa sınavınızla, arkadaş çevrenizle alakalı olabilir. Yeni bir eğitim, yeni bir başlangıç, yeni bir iş hareketlenme dönemi var. Ekstra bir işiniz varsa ekstra bir şeyler için daha çok uğraşacaksınız ama ilişkiniz inişte çıkışta olsa da devamı varmış gibi görünüyor. Parayı düşüneceğiniz bir roldesiniz. Yuvası yıkılan balıklar için de diyorum ki şunu söylemek istiyorum. Biraz kendinde suç aramalısın. <coughs> Suçu kendinde bulmalısın. Çünkü inatçı bir ruhunun var olduğu bekleniyor. İki yerden bir haber bekliyorsun. Ne haberi bekliyorsunuz bilmiyorum ama bu haberin ilk gelen, yani Ekim'in ortalarında gelen haber senin için parayla alakalı ve çok güzel, sevineceğin bir <coughs> haber gibi görünüyor. Yeni insanlar, yeni tanışma şeklinde, yeni bir eğitime başlama <coughs> şeklinde görünüyor. Sağlık konusuna gelirsek <coughs> Kendini çok yorgun hissediyorsun. Çok büyük bir sağlık problemlerin yok ama sanki biraz eğilmiş gibi duruyorsun. Biraz şöyle dik durman gerekiyor. Sadece <coughs> sağlık olarak budur. Engellerin çoğunu aşmışsın. Aşkta da inişte çıkıştasınız ama devam ediyor. Aslında ruh eşin değil. O ruh eşini başka birisi olarak çağırabilirsin. Ama ve lakin sen burada tıkalı kalmışsın. Uzun süre bir ilişki gibi görünüyor. Devam edin. Bir sıkıntı yok. Sevgi abla, sevdiğim yok dersen Ekim sonlarında ruh eşini buluyorsun. Haberin olsun. Evliler için de inişte çıkışta ama güzel bir evlilik. Benden bu kadar balıklar için ne yapıyoruz? Mantığınızla hareket ediyorsunuz. Hislerinizle hareket edince yıkım noktasına geliyorsunuz. Güzel gelecek iki haberiniz var. Bu haberleri değerlendirmenizi istiyorum. Ekim ayında tüm burçlarımız için benden bu kadar diyorum. Ne diyoruz değerli dostlar? Kendimize uyanları alıyoruz. Uymayanları doğruca evrene gönderiyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz.